Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Aydın Kuşadası'ndan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Villa Yalçın'dan seslenmekteyiz ve yanımızda işletmemizin sorumlusu Sayın Süleyman Yıldırım Beyefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme, verilen hizmetler, sektöre olan katkıları, en önemlisi tercih edilme sebepleriyle ilgili bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Süleyman Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Öncelikle bu yoğunluğun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi Süleyman Bey, Villa Yalçın özellikle sektörde verdiği başarılı hizmetlerle şu an sektörün en iyilerinden biri.
Evet.
Son derece konforlu, lüks bir yaşam ve gelen konukların unutamayacakları günleri yaşayabilme imkanı sunduğunuz bir hizmet vermektesiniz.
Kesinlikle.
Ben burada verilen hizmetlere, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize değinmeden önce değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Sayın Süleyman Yıldırım kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
iki bin dörtte sektöre girdim.
Hı hı.
Ee, Mustafa Bey sayesinde buranın sahibi.
Hı hı.
Ee, gayet başarılı oldu. Ee, kendisine teşekkür ediyorum.
Ve o günden bugüne başarılı hizmetlerinizle şu an sektörün en iyilerinden birisiniz.
Evet, kesinlikle.
Ben burada verilen hizmete değinmeden önce biraz konumla ilgili de bilgiler vermek istiyorum. Toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim hizmet alanımız?
Ee, binamız üç yüz altmış metrekare. Ee, toplam arsası iki bin beş yüz metrekare yakın bir yerdir.
iki bin beş yüz metrekare bir arazi içerisinde üç yüz altmış metrekarelik bir inşaattan oluşmakta.
Evet. Evet.
Özellikle üç kattan oluşan bir işletmecilik yapmaktayız.
Evet.
Toplam kaç odamız var efendim?
sekiz odamız var toplam.
sekiz oda ve bir çırpıda yaklaşık otuz kişiye zannediyorum hizmet verebilecek bir ortam sunuyoruz.
Evet. Evet.
Bizim çalışmamız biraz bugüne kadar görmüş olduğumuz ya da görünen otellerden farklı bir hizmet veriyoruz. Evet, konaklama hizmeti, fakat oda olarak kiraya vermiyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve yurt dışından gelen özellikle işletmecilerimizi, yabancı ya da yerli yurt dışından gelen misafirlerimizi ağırladığımız bir işletmecilik yapıyoruz.
Yine. Evet.
Kişiye özel hizmet veriyoruz. Gelen konuklarımız özellikle binanın tamamını sizden günlük olarak kiralıyorlar.
Evet.
Haftalık ya da aylık kiralarıyla burada unutulmaz günler, unutulmaz anlar yaşıyorlar. Biraz açalım. Şimdi buraya gelen konuklar dünyanın nerelerinden gelmekte ağırlıklı olarak?
Ee, genellikle Avrupa'nın bütün ülkelerinden misafirlerimiz geliyor.
Hı hı.
Ee, Türkiye'de iş adamları, e, sanatçılar, e, devlet insanları. E, kendilerine teşekkür ediyorum gerçekten.
Burayı tercih eden özellikle üst mevkiden birçok vatandaşın olduğu, yine yurt dışından da gelen konuklarımızın olduğunu söyledik.
Evet. Evet.
Özellikle iş adamlarımızın tercih ettiği bir işletmecilik yapıyorsunuz. Burada sunulan bu konfor, biraz açalım. Biraz evvel söylediğiniz sekiz oda yaklaşık otuz kişiye hizmet verebiliyoruz.
Evet.
Ama bunun yanı sıra gün boyu kullanabilecekleri mutfaklar, salonlar ve onlara sunulan bir evden beklenen lüksün her türlü hizmetinin verildiği bir işletmecilik yapıyoruz.
Lüksün ötesi.
Lüks ötesi diyoruz. Şimdi buraya gelen konuklarımız mutfaklarını, özellikle salonlarını ve bir evde kullanılabilecek her türlü e, gereçleri de kullanarak burada kimsenin onları rahatsız etmediği tamamen müstakil bir tatil yapmakta.
Evet. Kesinlikle.
Ve bu tatilin içerisine baktığımızda bu lüks ortamda yine harikulade bir havuz. Yine havuzun dışında jacuzzi'mizde ve konforumuzun had safhada olduğu bir işletmecilik yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yine buraya gelmek, burada kalmak, konaklamak isteyen mutlaka birçok değerli izleyicimiz de olacaktır.
Evet.
Özellikle böyle bir talep doğrultusunda size nerelerden ve nasıl ulaşabilecekler efendim izleyicilerimiz?
Ee, internet üzerinden ulaşabilirler. Villa Yalçın e, adıyla girdiklerinde Facebook sayfamız var.
Adıyla girdiklerinde. Hı hı.
Adıyla girdiklerinde kesinlikle bize ulaşırlar.
Şimdi sosyal medya sayfalarından Villa Yalçın ismiyle girdiklerinde burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınızla ilgili ya da görsellerle ilgili bütün detayları öğrenebilecek, görebilecekler.
Evet.
Yine bunun yanı sıra telefon numaralarınızdan bir talep gelirse özellikle onları burada ağırlayabileceğimizi söyleyelim.
Evet.
Şimdi şu an sektörde en iyilerden birisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, işte devam ettirmeyi düşünüyoruz. Ama daha farklı, daha bir lüks.
Hı hı.
E, lüksü yükseltmek istiyoruz.
Hı hı.
E, amacımız o.
Kaliteden asla ödün vermeden, hatta kaliteyi yükselterek özellikle hizmet vermek istiyorsunuz.
Kesinlikle.
Sadece burasıyla sınırlı değil. İş adamımızın özellikle zannediyorum şu anki yatırımları.
Evet.
Bunun dışında farklı yerlerde, farklı noktalarda da bu çalışmaları yapıyorsunuz.
Kesinlikle yapıyoruz. Bir yandan e, yapsat işlerimiz var. İnşaat e, sektöründeyiz.
Hı hı. İşletme sahibimizin ismini isterseniz zikredelim buradan değerli izleyicilerimiz için.
E, Mustafa Yalçın, eşi eşi Ülkü Sedef.
Mustafa Yalçın, Ülkü Sedef hanımefendi ve Mustafa Yalçın beyefendinin özellikle işletmesidir.
Evet.
Bu aynı zamanda inşaat sektöründe verilen hizmetlerin bir bölümü sadece.
Evet. Bir bölümü sadece.
Çünkü yapsatlarla da hizmet vermekte.
Evet.
Şu an bölgede ona ait olan inşaatlar, devam eden inşaatlar ve bitmiş inşaatlarımız da var.
Evet. Evet.
Kendisi yurt dışında sanıyorum.
Evet. Kendisi yurt dışında şu anda Hollanda'da. Selamlar gönderiyoruz kendisine.
Buradan biz de sevgi ve saygılarımızı gönderelim kendisine. Özellikle Kuşadası'na ve turizme yaptığı bu olumlu katkıdan dolayı kendini kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Şimdi efendim biraz evvel söyledim. Sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özellikleri zaten saydık.
Evet.
En iyi yapan özellikler konfor her şeyden önce.
Kesinlikle.
Mutlaka kalite. Siz ve eşiniz özellikle gelen konuklarımızı önce ağırlıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra anahtarı onlara teslim ediyoruz ve kendilerine istedikleri gibi bir yaşam sunabilme imkanı veriyoruz.
Evet.
Ve daha sonra özellikle size ev teslim edildiğinde onlardan kalan bütün evi tekrar baştan sil baştan temizleniyor, siliniyor ve değişik şeyler değişiyor.
Evet.
Sonra yeni bir müşteriyi beklemek üzere siz burada görev yapıyorsunuz eşinizle birlikte.
Evet.
Ben size burada da başarılar diliyorum. İyi çalışmalarınız olsun diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde sizleri yıllardır tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden birçok iş adamımız ve müşterileriniz de bulunmakta.
Sağ olun efendim. Evet.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Bizi tercih ettiğiniz için gerçekten teşekkür ediyorum hepinize. İş adamlarımız olsun, Avrupa'da gelen insanlarımız, yurt dışında gelen misafirlerimiz, E, her sene de tercih ediyorsunuz. Yine bekleriz.
Onları burada görmek mutlaka size büyük keyif veriyordur.
E, kesinlikle.
İnşallah onlarla tekrar tekrar beraber olma imkanı bulursunuz diyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ben bize ayırdığınız zaman için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum. Umuyorum ve diliyorum bu işletmenin sayıları artar, bu kalite artarak devam eder.
İnşallah.
Biz de sizleri tekrar tekrar ziyaret etmekten büyük keyif duyuyoruz. İzin verirseniz sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim.
Tabii ki efendim. Teşekkürler, sağ olun efendim.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Aydın Kuşadası'ndan ve sektörünün en iyisi Villa Yalçın'dan seslendiğimi söylemiştik. Bölgede bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. İnanılmaz bir panorama, son derece lüks bir ortam, hijyenik, temiz, titiz ve kaliteli çalışmalarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Verilen hizmet kalitesi, özellikle hizmetleri, ortam, havuzları, odaları ve inanılmaz ortamıyla, güzellikleriyle mutlak görülmesi gereken bir işletme dedik. Verilen hizmeti, ortamı, işletmesi görüldüğünde çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız bu değerli dakikalar için ben sizlere teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Aydın Kuşadası ve sektörünün en iyisi Villa Yalçın'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.